Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bakıcı çocuğu koltuğa bağlar. Çocuğun kanını istiyordur. Çocuk onlara hiçbir şey vermeyeceğini söyler ama çok da bir şansı yoktur. Çocuk bağlı bir şekildedir ve ona işkence edilecektir. Önce tekme atılır, sonra biraz dövülür. O esnada içeri polis girer. Hepsini tutuklamak istemektedir. Önce siyahi adama doğrultur. Fakat o esnada kafasına bir mızrak gelir ve polis oracıkta ölür. O esnada sarışın kızı vurur polis. Kız yere düşer ve oracıkta ölür. Polisler tam diğer şahısları da vuracakken arkadan bir polisin boğazı kesilir ve orada ölür. Ondan sonra bir polis daha gelir, o da ölür. Çocuk tüm bu yaşananlardan fırsat bulup kaçmaya başlar. Adamlar da onu kovalamaya. Tam bu esnada kovalayanlardan bir tanesi aşağıya düşer ve kafasını vurarak ölür. Ufak çocuk çok korkmuştu. Ne yapacağını bilemedi. Koşarak hemen odasına girdi. Kovalayanların onu yakalayamayacağını umdu ve pencereden aşağıya kendini sarkıtmaya başladı. Fakat o esnada adamlardan bir tanesi beyaz çarşafı tuttu ve çocuğu yukarı çekmek istedi.